Evet arkadaşlar, döndük dolaştık yine geldik bir mousepad incelemesine. Bugün yine sizlere piyasada en fiyat performans olarak araştırıp bulduğum bir mousepad'in incelemesini yapacağım. Ürünümüz Klasse markasının bir mousepad arkadaşlar. Düz siyah bir mousepad. Ebatları ise 90 x 40 cm ebatında gerçekten son derece büyük bir mousepad. XX large diye geçiyor zaten bu internette. Bundan bir önceki mousepad inceleme videomda arkadaşlar bir miktar hayal kırıklığına uğramıştık. Mousepad kayıyordu, yeri tutmuyordu. Kalınlık olarak da gerçekten çok ince bir mousepad'ti ve aynı zamanda bir miktar da kokuyordu. Plastik bir petrokimya koku vardı. O üründe hayal kırıklığını yaşadıktan sonra arkadaşlar gittim yine bir mousepad arayışına girdim ve bu sefer Klasse'nin mousepad'ini aldım geldim. Umarım aynı sorunlarla karşılaşmayız çünkü bu markanın arkadaşlar Klasse'nin gerçekten çok güzel mousepad'leri var. Kaldı ki benim arkamda bulunan mousepad ve hemen şöyle sizlere göstereyim. Bir adet de böyle tek bir mouse için kullanıma uygun. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle bir mousepad'i de var arkadaşlar. Bu da yine aynı şekilde Klasse markasının bir mousepad'i. Bu iki mousepad'den son derece memnundum ve yine gittim bir Klasse mousepad aldım. Umarım bu da yine aynı şekilde beni diğer mousepad'ler gibi memnun edecektir diye düşünüyorum. Şimdi gelin mousepad'e bir yakından bakalım. Bunda da yine önceki mousepad'de yaşadığımız hayal kırıklığını yaşayacak mıyız? Hep birlikte görelim. Hiç zannetmiyorum ama şimdi gelin yakından bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi mousepad'imizi masamıza ufak da olsa bir serdim. Yan tarafta da hemen şöyle diğer kıyaslayacağımız Klasse mousepad'im var, eski olan. Ve şimdi ikisinin karşılaştırmasına bakacağız. Hep birlikte değerlendireceğiz. Öncelikle mousepad'in arkadaşlar kokusuna baktığım zaman kesinlikle odayı kaplayan bir koku yok. Yakına girdiğin zaman yine bir petrokimya kokusu alıyoruz ama önceki kadar çok değil. Yüzeyine baktığımız zaman arkadaşlar hemen şöyle yakına çektiğim zaman son derece kaygan, speed mousepad diye geçen mousepad tiplerinden olduğunu düşündüğüm bir mousepad bizleri karşılıyor arkadaşlar. Bütün yüzeyi her tarafı aynı ama bence yine güzel, mouse'un hiçbir şekilde takılmayacağı, hiçbir şekilde akıcılığından ödün vermeyeceği bir yüzeye sahip olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir tırtıklı yapıda değil, direkt güzel, pürüzsüz, hoş bir yapıda. Dikişlerine baktığımız zaman arkadaşlar kusursuz bir dikiş burada yine bizleri karşılıyor. Şöyle bir şey söyleyeceğim sizlere. Bildiğiniz üzere bu mousepad'lerde arkadaşlar dikişlerin birleştiği yerde şu şekilde üst üste gelerek çapraz bir çıkıntı oluşturuyordu mousepad'ler. Benim eski mousepad'imde hatta şöyle hemen göstereyim arkadaşlar sizlere. Bayağı da kirlenmiş bu arada. <laughs> Şöyle görmüş olduğunuz gibi dikişler üst üste geldiğinde burada bir defomsu yapıda oluşuyordu. Göze hitap etmiyordu, çirkin duruyordu. Hatta bazen kötü bir yerden dikmişlerse elimize bile çarpıyordu. Klasse bu mousepad'inde arkadaşlar şöyle bir güzellik düşünmüş. Hop, göstereyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi dikişlerin üst üste geldiği kısımda güzel bir kapama işlemiyle yine bir dikiş yapılmış ve kendi markasını üstüne basmış. Gerçekten çok ince düşünülmüş bir detay. 160 TL'lik bir mousepad'de böyle ince düşünülmüş bir detaya karşılaşmak gerçekten şaşırtıcı. Bu da Klasse'nin farkını gösteriyor bizlere. Diğer yapısına baktığımız zaman zaten kesinlikle bir kusur ben göremedim. Her tarafını tek tek kontrol ettiğim zaman da dediğim gibi gerçekten kusursuz bir dikişe sahip. Mousepad arkadaşlar şöyle hemen bir kalınlık kıyaslaması yapayım ama dediğim gibi kalınlık konusunda yine bu mousepad'de bir miktar ince. Benim istediğim mousepad tarzı bu tipti ama 160 TL'lik bir mousepad'den yine çok bir şey beklememek gerekiyormuş. Klasse olsa bile marka incelik konusunda beni bir miktar memnun etmedi diyebilirim, en azından eskiye nazaran. Alt tabanına baktığımız zaman arkadaşlar burada değişik bir yapı bizleri karşılıyor. Suni deri bir yapı var ama böyle yumuşak bir yapı. Kayacak gibi kaymayacak gibi tam ortasında kalmış bir yapı. Hemen bir testini yapalım sizlere, kayıyor mu kaymıyor mu?
Şöyle masama koyduğum zaman üstünde, hatta mouse'um gelsen şöyle. Mouse'umu oynattığım zaman zaten bu sınırda benim monitörüme çarptığı için kesinlikle ileri doğru itmeyecektir ama böyle oynattığımda bir kayma yok. Şöyle yaptığım zamansa bakın. Görüyor musunuz? Yine ufak da olsa bir kayma var. Önceki incelediğim mouse kadar kaymıyor fakat şöyle gösterdiğim zaman alt tarafının yine pürüzsüz olmasından kaynaklı bir miktar kayma söz konusu. Şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Alt yüzeyini de hatta şöyle göstereyim. Bildiğiniz kauçuk tabanlı bir mousepad'ti. Koyduğum zaman bakın hiç 1 gram kayma, 1 gram oynama olmuyordu. Ama tam tersi buna geçtiğimiz zaman şöyle bir miktar ileri geri salınım, hareket söz konusu. Kayma konusunda da arkadaşlar açıkçası ne çok iyi ne çok kötü. O yüzden mousepad'i kullanırken arkadaşlar kaydırmamaya özen gösterin. Çok kayma yaşamazsanız ama dediğim gibi böyle sinirlendiğiniz bir şey oldu, ittiniz, çektiniz, o zaman bir miktar ister istemez mousepad kayacaktır. Kalınlığından birazcık memnun kalmamıştık ama sizlere şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bu mousepad'in yüzeyinde garip bir olay var. Şöyle parmaklarımı bastırıyorum, hop bir çektim. Yavaş yavaş da bu görsel gidiyor arkadaşlar. Değişik bir yapıya sahip, yani tek bir katman üzerine kurulmuş bir materyale sahip değil. Şöyle bastırdığım zaman değişik bir süngerimsi yapı var. Bu da bir miktar masadan daha yumuşak olmasını olanak sağlıyor. Yani kağıt gibi olma ihtimalini ortadan kaldırıyor. Bildiğim kadarıyla Klasse mousepad'ın arkadaşlar 350-400 TL sattığı yine 90'a 40 ebatlarında mousepad'ler var. Onların bu şekilde olduğunu, eski tip olduğunu düşünüyorum. Ben bu mousepad'den çok memnundum fakat zamanla bilek kısmı şu şekilde erime yoluna gittiği için artık dökülmeye başladığı için hoş görüntü oluşturmuyor ve etrafı kirletiyordu. Yeni mousepad'de de yine fiyat performans bir şeyi tercih ettik. Yine bir Klasse'yi tercih ettik. Bundan pişman olacağımı düşünmüyorum. En azından önceki hayal kırıklığı yaşadığım mousepad'den çok daha iyidir diye düşünüyorum. Piyasanın şu an alınabilecek en fiyat performans mousepad'i bu arkadaşlar. 90'a 40 ebatında olduğunu söylemiştim. Şimdi gelin size bir de bunun tam kurulmuş halini göstereyim. Nasılmış hep birlikte bakalım. Arkadaşlar bu arada mousepad'i tamamını bilgisayara serdiğim zaman daha az bir esneme payının olduğunu görüyorum. Şöyle kullanım aşamasında görmüş olduğunuz gibi ellerim böyle temas ediyor. Klavyeyi itiyorum, çekiyorum, mouse'u itiyorum, çekiyorum. Herhangi bir kayma yok. Ekstra çabalarsam kayıyor ama kullanım aşamasında dediğim gibi şöyle bir yerlere girdik, çıktık, ettik dediğimiz zaman kesinlikle bir kayma söz konusu olmayacaktır. Klasse yine kalitesini burada da konuşturmuş. Geniş açıdan bakmakta da fayda varmış. Çekiyor musun? Ona göre sıkayım da.